Çok üzgünüm ki sekizinci kez burada toplanıyoruz ve bir arpa boyu yol gidil, e, alınamamış. E, acı çok büyük, kayıplar çok ağır, demin arkadaşımızın da bahsettiği gibi. Ve yanımda iki kişi var, onlarla hem sizi tanıştırmak istiyorum ve hikayelerini onlardan dinlemenizi istiyorum. Çünkü e, bu kayıpların sadece bir istatistik olmadığını ve bir can olduğunu belki de onlar bize çok çok daha iyi anlatabilirler diye düşünüyorum. E, kendinizi tanıtabilir misiniz lütfen?
İdris, İdris Topal, Ordu.
Siz Seyfettin Topal'ın e, abisiniz, e, abisisiniz. E, Seyfettin kaç yaşındaydı? E, biraz anlatın bize. Nasıl bir aile sizinki? Kaç e, çocuk, e, anne baba? Biraz anlatın lütfen bize.
Seyfettin Topal'ın büyük abisiyim. Seyfettin Topal otuz yedi yaşındaydı. Ee, dört tane, pardon üç tane oğlu var, evladı var. Birisi asker, diğer, birisi asker, birisi on yedi yaşında, birisi on üç yaşında falan mesela. Hayat devam ediyor. Ama benim merak ettiğim nokta şu. Bu Esenyurt'ta bir çadır yangınında aynı gün, aynı gün bu e, yanında bir arkadaş daha var, bu Eda'yı bir ismi biliyor. Ben tanımıyorum. Ben işimi bilmiyorum. Ben olay anında oraya gittim. Yangın anında oraya gittim. Dıştan duyuşum. Aynı yangın anında, aynı gün ya depo halinde kullandığı o çadırı işçiler yatakları dışarı atılıyor. Aynı gün yataklar tekrar içeri alınıyor. Aynı gün bu olay oluyor. Bu yataklar içeride olmasaydı bu olmayacaktı. Artı,
Ne zaman haber aldınız? Ne zaman gittiniz? Bir onu bize anlatın. Nasıl haber geldi? Siz İstanbul'da mı yaşıyorsunuz bütün aile? Ailesi İstanbul'da mı?
hayır, İstanbul'da ben yaşıyorum. Ee, bu Seyfettin kardeşim babamla kalıyor. Orada Fas'ta ikamet ediyor.
Yani çalışmak için İstanbul'a geldi, ailesine uzakta ekmek parası getirebilmek için ailesine, üç oğluna bakabilmek için.
Evet, üç, şimdi inşaat yapmıştı Fas'ya ve borçlandı. Borcunu ödemek için gelmişti kurbete ama maalesef ki ödeyemeden aramızdan kayboldu. Artı bu çadır bir, bir, daha, bir sene daha yanmış. Kurtulmuş, yani söndürmüşler. Bu önlem niye alınmamış? Benim bu kardeşim şu anda bu toplumda olacaktı. Bu önlemler niye alınmamış? Bu kardeşim bu aynı bu çevre içinde olacaktı.
Gittiğiniz zaman size ve geri, geri kalanlara ne söylendi? Kimler çıktı karşınıza? Bir açıklama getirdiler. O ilk anda ne, neler oldu?
İlk anda E, beni aradılar. Dediler ki durum böyle böyle, çadır yangını var. Ondan sonra sen abine, e, kardeşine ulaşabiliyor musun? Aradım, ulaşamadım. Ben evden yalın ayak çıkmışım, ayakkabı giymeden şaşırmışım. Olay anına vardığımda polisler elini kolu gelmiş, kimse koymuyor. Etrafına su basıyor. Sen önlemini aldın mı? Elektrik var mı diye baktın mı? Bakılmamış. Sen bas suyu elektriğin içine, bütün elektriğini cayır cayır yakın. Var mı ya böyle bir şey? İlk önce önlemini al. Önlemi almadan suyu bastırıyorsun. Nereye basıyorsun suyu?
Şimdi o gece yaşananları aslında Metin Karayiğit bize çok daha iyi anlatacak. Bir dinleyelim, sonra size geri döneceğim isterseniz. E, merhaba Metin Karayiğit, öncelikle büyük geçmiş olsun. E, bize bir anlatın lütfen.
Şimdi tam olayım, olayım mı? O, ben orada on bir günlük çalışıyorum. on, on bir günden beri sıkıntı hep vardı. Yani işçiyiz diye he, hep ezilen ol-, olduk. yirmi, yirmi yedi yaşındayım. Evet, bir oğlum var, dört gün gördüm. Doğumdan sonra dört gün gördüm, beşinci gün gurbete geldim. Ordu. Evet. Çalışma koşulları çok sıkıcı. Yani disiplin yok, iş güvenliği yok. Yatakhane, yemekhane koşulları çok kötü. Ee, kışın gel-, geldim ben oraya, karda. Ee, yatakhaneler su alıyor. Elektrik kaçakları vardı yine. Ha, hata, biz söyledik. Biz söyledik ki yatın. Siz iş, siz işçisiniz. İşte burayı beğenmiyorsanız gidin gibi ş-, şeyler söyledi bize. Sigortam vardı. Bazılarının yoktu. O, oraya gelen işte on grup vardı. üç, üç gün olmuştu. Onların sigortası yoktu. O akşam yapıldı. O... Bunu. Ben fazla şey söylemek istemiyorum.
E, sonrasında, e, sonrasında e, gereken ihtimam gösterildi, gösterilmedi, bunun tartışmaları çıktı. E, herkes belli bir firmayı suçladı, taşeron firmayı, ama aslında burada çok daha farklı sorumlu olması gerekenler var. Biraz bizi e, bilgilendirir misiniz? Sonrası nasıl gelişti kayıptan sonra?
Şimdi ben olay anı, olay anına vardığım an dediler ki dört tane yaralı var.
Hastaneye kaldırıldı. O gece biz altında taksi İstanbul içinde girmediğimiz hastane kalmadı. Yalan arıyoruz ama maalesef o yokmuş. Bizi kandırılmışız. Artı sabah şeye geldik, adli tıbe geldik. Ger gerçeği söylemediler. Adli tıp önüne geldik. Ondan sonra ana baba günü. Herkes kan ağlıyor. Bir haftadır ateş düş yeri yakar. Ondan sonra. Artı bir yetkili gelip de demedi ki başınız sağ olsun. Ya arkadaş. Ha, kendi gelemeyebilir ama
Nasıl olur ya? Biz ne, nerede e, yanlış yapıyoruz? Biz Türk insanı böyle değiliz.
bilemiyorum ki, bilemiyorum ki ya kendi gelemiyorsan muhasebecim var, bir formenim var, gönder arkadaşlar durum böyle böyle dünya başımız sağ olsun, üzgün ve bir şey diyecek ya. Kimse gelmedi. Aradan geçmiş on beş yirmi gün. İsim verebilir miyim? Verebilirsin falan. O zaman beni böyle çağırıyorlar bizleri. Diyorlar ki sana şu kadar para, efendim sana şu, sana bu. İyi de bu iş para nedir ya? Sen geri getirebilecek misin bunu? Bu geri gelecek mi daha? Sen bana kim ver, versen, yani dünyada para olsa bu gelmeyecek.
Bunun bir bedeli zaten yok. Ee, peki sonrasında ne oldu? Ee, sizi bunu teklif ettiler. Ee, cenazeler kalktı. Sonrasında neler oldu?
Biz cenazemizi aldık, ben memleketime götürdüm. Ondan sonra terk ettik. Tabi ondan sonra bizi dıştan milletvekillerimiz, ondan sonra valilerimiz çok kişiler aradı. Sağ olsunlar yani. Aradılar ama ben daha şantiye yetkililerinden, Erdem olsun, Kaya olsun, bilmem olsun, ben kimseden başı sağ olsun diye bir laf duymadım. Duyamadım. Onlar para peşinde. Yani ben kişileri bir şeyler vereyim de sussun. Susacak hal yok ki ya. Bu millet, bak şu, gördünüz mü? Bu kişi işte orada can verdi, cayır cayır. Söyleyecek bir şey bulamıyorum ki.
Siz bir şey eklemek ister misiniz? Ee, ne hissettiğinizi, en azından arkadaşlar kayıp oldu orada. Ee, siz belki kıl payı kurtuldunuz. Ee, Allah sizi bağışladı oğlunuza. Ee, o koşullarda çalışan biri olarak bir şeyler söylemek ister misiniz? Nelerin düzelmesi kesinlikle lazım. Ne, ne arzu ediyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
O akşam vali geldi. İşte başınız sağ olsun. Biz hemen bizi kaçırdılar oradan. Çünkü olayın gerçek tanıkları biziz. Biz hiçbir şekilde ne mahkemeye, ne savcıya, ne de so- sorumlu bir, bir, bir insan bizi aramadı. Biz hiçbir şeye katılma desteği bulamadık. Orada bir hafta aç kaldık, açık kaldık. Bir umut sahip çıktı bize. on bir kişiydik o. on bir arkadaşım, on bir kardeşim öldü orada. Çok kötüydü. İlk başta kurtarmaya çalıştık ama olmadı. Sağ kalanların çoğu alay ederek, kavga ederek, dalga geçerek gittiler. Çoğunluğu. Bunlar da o işverenin akrabaları, kardeşleri, tanıdıkları. Ben orada yabancıyım. Ben oraya arkadaş vasıtasıyla geldim. Çalış, çalışma koşulumuz çok zordu. Orada o günden, o günden sonra hiçbir şey, şekilde doğru düzgün uykum yok, günüm yok, çalışma şeklim yok. Hep hayalimde, hep gözümün önünde. Her şeyde bir şüphe, bir şüphe arıyorum. Her şey, her şeyde bir şey olacak. Yani kötü gözle bakmaya başladım her şeye. Gece rüyalarıma giriyor. Bizim sesimizi kimse duymuyor. Baş, başbakan çıkıyor, geçmiş olsun. He, kime geçmiş oluyor? Bize geçmiş geçmiş oluyor. Cumhurbaşkanı çıkıyor, geçmiş olsun. He, bize geçiyor. Yok valisiymiş, yok şuymuş, bakanı geliyor, şunu geliyor, bunu geliyor. He, biz burada dışlanıyoruz. Orada on, on bir kişi öldü ama bizler, bizler dışarıda kaldık, açıkta kaldık. Biz, biz bunu bile göze aldık. Bunu bile göze aldık. Kimseye gidip de bir şekilde laf etmedik. Kötü bir şey demedik. Herkes ettiğiyle yaptığıyla kalıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.
Peki e, son soru soracağım. E, ne yaparsınız? Yani ne yapılması lazım? Ne eksik kaldı? Mesela sizden demin duyduğuma göre bir e, başınız sağ olsun cümlesi bile ki çok haklısınız. O ilk başta çok önemli. Ama bu noktadan sonra bugün sekizinci e, e, oturum, e, ne yapılması lazım sizce? Yürekleri biraz olsun hafifletebilmek için.
Şu an geç kaldılar. O zamanda geberdi. Şu an üç ayı geçmiş. Artık bizimkiler artık bunlar başına gittiler. Biz her gün ölüyoruz. Benim aklımdan, yani gece günü benim aklımda bu çıkmıyor ki. Yemek yiyorum, çay içiyorum. Şimdi aklıma geliyor. Bunun geride üç tane çocuğu var ya. Babamın yanında ama büyükleri ben olduğum için sorumluluk yine benim üzerimde. Benim dört oğlum var. Nasıl? Yani çok zor. Hayat devam ediyor ama çok zor. Adalet yerini bulsun. Ve asla peşini bırakmayacağım. Devam etsin gitsin. Yani ben her gün ölüyorum. Benim kardeşim ölüp gitti. Ölmedi buna şehit ama ben her gün ölüyorum. Çocukları aklıma geliyor. Eşi mağdur bir durumda. Maddiyat sorun değil, maddiyat, maddiyat nedir? Burada bir hayat var ya arkadaş. Artı Samsun. Görüyorsunuz. Hep tedbirsizlik, tedbirsizlik, tedbir, böyle geçen tedbir. Her gün yani ana alıyor. Her gün. Burada çok ya.
E, Metin Bey ve İdris Bey'e teşekkür ediyoruz. En doğru hislerini onlar aktarabilir.